Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim challenge.
Bugün sizlerle beraber resim challenge yapacağız. Nilpera yine çok heyecanlı. Gerçekten bu işi yaparken yerinde duramıyordu. Kıpır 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 oynuyordu.
Evet.
Nilpera hangi resmi istedi?
Ariel.
Bu neydi Nilpera? Neydi bu?
Ben
Tazmanya canavarı. Bana da Tazmanya canavarı yakışırdı. Oyun şöyle, kuralları anlatayım.
Şuna benziyor.
Nilpera sen... Buna benziyor mu? Yok, bu galiba fare ve tavşan dedim ya kediye. Demek ki ben de heyecanlıyım şimdi Nilpera. Evet buna benziyor biraz. Çünkü çizgi film karakterleri birbirine benziyor. Ama kesinlikle Ariel'le Tazmanya canavarı birbirine benzemiyor. Nilpera Ariel'i seçti. Ben Tazmanya canavarını seçtim. Nilpera, kurallardan sen bahsetmek istiyor musun?
Yok.
Ben mi bahsedeyim?
Evet.
Şöyle yapacağız. Aslında bu basit bir challenge.
Aynen.
İlk başta taş kağıt makas yapacağız ve ilk kazanan taş kağıt makası gözlerini kapatacak. 3 tane boya seçecek. Arkasından öbürümüz kaybedenimiz 3 tane boya seçeceğiz. Ondan sonra boyamaya başlayacağız. Kim daha güzel yapacaksa bunu yorumlarda siz belli edeceksiniz.
Evet.
Bizi kim kazandığını. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Taş kağıt makasa.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Aa, çat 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 çat. Önce ben yapıyorum.
Ya.
Şimdi şöyle yapalım. Gözlüklerimizi takalım. Şapka takabilecek miyiz? Evet, şapkayla beraber de takıyorum. Acaba hangi renkleri seçeceğim? Tazmanya canavarına eğer pembe bir renk...
Görüyor musun?
Görmüyorum vallahi ya.
Kaç?
15.
Hayır.
<laughs> 2 mi? Bu kaç? 4. <laughs> Tazmanya canavarını pembe renk seçersem bu Tazmanya canavarların sonu olabilir arkadaşlar. İlk önce böyle bir renk seçtim. Ondan sonra şöyle bir renk seçtim. Nilpera çok gülüyorsun. Acaba pembeyi mi seçtim ya? Allah'ım ya Rabbim. Bir tane de şöyle bir renk seçeyim. Evet. Turuncu. Aslında Tazmanya canavarına uyar turuncu. Onu onunla boyayabilirim. Mor.
<laughs> Bunu şey basketbol topunu.
Ve mavi. Evet, basketbol topunu olabilir. Bunu böyle yaptık. Nilper'e vereyim şimdi.
Allah. <laughs> Geliyor.
Kapat. Sakın görme ha. Ariel için kahverengi, siyah, kötü bir renk seçeceğim sana.
Görmüyorum. <laughs> Sus.
Yaşındadır ya bunda.
Sus.
Sus sucunun kızında.
Bu.
<laughs> <laughs> Sakın onu seçme, sakın onu seçme.
Tamam, seçeceğim. Bu.
Oo, güzelmiş.
Bu.
Evet, mavi, yeşil ve yeşil. Nilpera'ya ben bir torpil geçiyorum. Nilpera'ya bir tane pembe vereyim. Yeşillerden bir tanesinin yerine bir tane pembe vereyim. Evet.
Baba bundan bir tane daha seçeceğiz değil mi?
Şimdi yok, 3 taneyle bunu boyamaya başlıyoruz.
Birazcığını boyayacağız.
Hepsini boyayacağız.
Hayır, hepsini boyamayız.
Hepsini boyayacağız. O zaman sen hepsini boyama. Ben hepsini boyayayım ki şampiyon ben olayım, tamam mı?
Ya hepsini boyamayalım. Biraz üç rengin bir tane birazcığını boya. Ondan sonra üç tane renk daha.
Zaten benim bir rengim var ha bu arada. Allah, ben bunları nasıl boyayacağım ya?
Ben başlıyorum o zaman.
Hadi başla. 1, 2, 3.
<laughs> Ya, saçlar pembe olmaz genellikle.
Evet, bitti. Bu iki resme bitirerek bir videonun daha sonuna geldik Nilpera. Kesinlikle like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz.
Bildirim.
Bildirimleri de açarsak çok memnun oluruz. Galiba Nilpera'nın deniz kızı daha iyi olur arkadaşlar. Şuna böyle bir bakalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik Nilpera. Öpücüklerimizi yollayalım.
Bay bay arkadaşlar. Ama çok seviyoruz.